Ellerine sağlık, kek çok güzel olmuş. Afiyet olsun.
Kardeşimi gülümserken görmek ne güzel. Bu sevincin sebebi nedir? Hı?
Yaptığım keki çok beğenmişler de Ayhan ablayla yeğeni.
Beğenirler elbet. Benim kardeşimin elleri çok lezzetlidir. Aynı annemizin elleri gibi. Polisiye mi okuyorsun? Çocukluğumuzdan beri sıkılmadın gitti şu sinir bozucu hikayelerden.
Benim hoşuma gidiyor. Ne bileyim, buradaki gizemi çözmek beni mutlu ediyor.
Berfin, sen mutlu musun? Yani bizimle, konakta.
Mutluyum tabii. Niye olmayayım?
Bilmem, sanki böyle bazen seni ihmal ediyorum gibi geliyor.
Sen benim biricik abimsin. Ne kadar meşgul olsan da beni asla ihmal etmezsin, biliyorum ben.
Böyle düşünmene çok sevindim. Ben yatayım artık. Sen de çok okuma. Gözlerin bozulacak yoksa. İyi geceler bir tanem.
İyi geceler.
Kalan eşyalar tamam mı?
Hı hı.
Sen iyi misin peki?
Miran'ın yeleğini koyamadım biliyor musun? Elim gitmedi. Acaba onun anılarını yok mu ediyorum diye düşündüm.
Dilan, biz oğlumuzun anılarını kalbimizde sakladık. Ve nefes aldığımız sürece onlar hep orada kalacaklar. Kalbimizde. Hem sen bunu hayırlı bir iş için yaptın. Üzme kendini.
Haklısın. Çınar'ın odadaki sevincini görünce ne kadar doğru bir şey yaptığımızı fark ettim zaten. Şimdi diğer çocuklar da onun gibi sevinecek. Ama yine de zor geldi anılardan kopmak. Yüreğime bir taş oturdu sanki.
Gel buraya. En güzel anılar başkalarına mutluluk getirdiğimizde hayat bulurlar. Evet zor. Biliyorum. Ama kendimizi böyle düşüncelerle teselli etmek zorundayız Dilan. Başka çaremiz yok. Ne o? Kararsız mı kalmış benim karım?
Evet. Sence hangisini giyeyim?
Bunu giy.
Fazla renkli değil mi?
Öyle. Ama artık hayatımızda kasvete yer yok. Biraz umut lazım ha?
Haklısın. Bu zor zamanlarda umut iyi gelebilir bize. Bu olsun o zaman.
Oyunu biraz uzatalım bakalım.
Kahvaltı hazır Mehmet.
Geliyorum.
Dilan ne durumda?
Merak etme anneciğim. Her şey yolunda.
Gözünü Dilan'ın üstünden ayırma. Biraz kafasını bulandıralım.
Şimdiden kafası allak bullak olmaya başladı bile. Tam da istediğin gibi.
Günaydın.
Günaydın. Ne kadar hoş olmuşsun kızım.
Teşekkür ederim.
Dilan kızım hayata dönmeye başladı maşallah.
Daha iyi olacak inşallah.
Kahvenizi getiriyorum hemen.
Teşekkür ederiz.
Günaydın.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın kızım? Daha iyi gördüm seni.
Baran'ın ve sizlerin desteği sayesinde daha iyiyim.
Benim buna bakmam lazım.
Sabah bahçeyi gördüm. Güller tomurcuklanmaya başlamış. Pek güzellerdi.
Öyle mi? Hiç bakmamıştım. Çok sevindim.
Bu yıl bahçemiz rengarenk olacak inşallah.
Begonyalar da çok yakıştı. Baran,
Söyle güzelim.
bir ara lavanta tohumu alsak böcekleri uzaklaştırmaya faydası olur.
Olur alırız.
Bahar'a da neler yapabiliriz bakarız Azade Hanım. Aslında papatya ve petunya da iyi olur.
Öyle kızım öyle. Bakarız. Çok güzel düşündün yine.
Yası bitti herhalde. Baksana. Çiçek gibi açmış gelin hanım.
Ben o çiçekleri soldurmasını iyi bilirim.